Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Ebru şöyle kahve yaptı. Kahve içeceğiz. Ee, benim toprağın karate var demiştim sizlere bir önceki videomda. Birazdan kalkarım. İçerideki arkadaş da tekvando mu judo mu yapıyorlar. <laughs> Bize afiyet olsun. Canlar, ben Ebru'dan çıktım. Ee, şimdi toprağı karateye getirdim. Galiba serbestler şu an ya da hocalarım yok. Hocaları var. Bir hareket yaptırıyorlar. Kendime şöyle çubuk kraker aldım. Ve bu hamilelikte hep eti puf, eti puf e, ve meyveli sodalar. Böyle asitli sürekli bir şey istiyor canım. Bir tanesini yedim, bir tanesi burada. Sizi çocukluğunuza götüreceğim. Ne aldım biliyor musunuz? Çocukluğumuzda alıp yerdik şöyle. Elmalı şeker. Kaan alacağım diyordu, bulamamış. Her yerinki de erimiş oluyor. Şöyle birine e, Kaan'a, birine toprağa aldım. Ali yiyemez. Yiyeceğini sanmıyorum. Yerse ona da alırım. Şimdi toprak yapsın. Kahveyi içtim. Arada mide bulandırıyor. Böyle de var ya, çok yakından bayağı şey soluk geldi. Kilolu. Bugün akşam belki videomu yarın devam edebilirim. Ee, Ebru'yla nikaha gidebilirim. Saat on birde nikah var. Ee, geçen gitmiştik ya kına gecesine ablanın. Ona gideceğiz canlar. Büyük ihtimal giderim. Evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, karateden geldik. Karnımızı doyurduk. Eşim hamburger falan döner aldı sağ olsun. Şimdi Kaan okul çıkışı birisi arkasından itmiş kalabalıkta. Ayağını mı burkmuş, bir şey mi olmuş bilmiyorum. Eşimle Toprak da çocuk odasına stor perde takıyorlar. Yan komşu verdiydi, taktılar.
Taktılar bile.
Şimdi diğerini yapıyorlar. Dedim ne olur ne olmaz götüreyim. Bir de uğraşmayın, bir de iki günü geçince ortopediye git diyorlar. Geçen mesela bakmadılar, ortopediye mi randevu aldım. Bakmıyorlar öyle, kaç hastane gezdim. Şimdi dedim gel götüreyim. Aldım götürüyorum. Toprak da babasıyla. İşleri var onların. Topallıyor biraz. Dedim ne olur ne olmaz. Hani olmadı yarın götürürüz. Dedim yarın falan doğum yaparım, bir şey olur. Benle mi ilgileneceksin, onunla mı ilgileneceksin? Dedim götürürüm ben. Aldım şimdi gidiyorum.
Hadi şimdi doğum yaptım diye.
<laughs> Ne yapayım? Ararız, ambulans gelir götürür.
Hayır, on bir Kasım'da doğacak. Dört gün daha var. Bir ayım daha var diyorsun.
Kaan'ın erken doğurtmaya niyeti var.
Bir iki ayım daha var diyorsun.
Kediye bak, deşeliyor orayı.
Sen de diyorsun ya bir buçuk ayım daha var diyorsun.
Valla bilmiyorum annem ne zaman doğarsa.
Dur.
Canlar şöyle kaç dakikası var? sekiz ve yirmi dakika. Bu üstüne hiçbir şey giymemiş. Şimdi fark ettim. Üşümüyorum ki diyor. Hava serin.
Üşüdün değil mi ellerin? Vereyim mi hırkamı?
Yok.
İçimde var benim.
Yok. İçindeki de beyaz kıyafetti yani.
Olsun. Canlar şöyle içeri girdi. Acil röntgen. Film istedi. Onu bekliyoruz. Adli mi diye soruyorlar okulda ettikleri için ama kimin ittiğini bilmediğimiz için şikayetçi olamıyoruz. Bugün cumartesi şöyle renkli çamaşırlar attım, yıkanıyorlar. Şurada şöyle hemen menemen yapacağım. Soğanımı, e, biberimi doğradım. Eşim de çocuklara e, küt böreği, e, bir de kıymalı pide almaya gitti. Şuraya şöyle az kaçak çay koydum. E, şuradan da çay koyacağım. Bunu kırmızı mercimek şeyine koymuşum bitince. Böyle bir video başlatayım dedim. Şimdi şu domatesleri de doğrayacağım hemen. Canlarım şöyle geceden bunları unutmuşum. Tek onlar kalmış. Şu an var ya sabah sabah gözlerim yandı <laughs> soğan. Gülcan'la e, Zehra anne, Zehra abla şey yapmış. E, içli köfte. Gözleri yanıyor, çok iyiymiş diyor. Antioksidan mı dedi. Allah'ım güldürmekten öldük. O kadar pozitif, o kadar enerji dolu ki Rabbim hep öyle yapsın, hep güldürsün. Çok tatlılardı. Buradan selam olsun. Ellerinden öpüyorum Zehra annenin. Gülcan'ıma da selam olsun. Canlar çayım kaynadı. Şöyle menemeni de şey yumuşasın. E, kaşıkla ezeyim istedim biraz. Bu bunun kapağı değil tabii. Ha bir tencerem komşum da daha vermedi. Dolma yapacağım dedi. Onun için kapak onda. Şöyle küt böreği.
He doğru.
Burada e, kıymalı börek. Burada kıymalı pide. Şimdi bize afiyet olsun. Şu anlar şöyle yemeğimizi yedik. Hemen şuraları silip süpüreceğim orada. Çarşaflar var. Eşimin masasını halledeceğim. Eşim kanlı ayağı için krem almaya gitti. Jel yazdı doktor. Süpürgemi çıkarttım. Villadam. Ne güzel düzeltmiştim Ertuğrul. Sen git. Orada ne ara? Süpürgenin üstüne yığmış. Mecbur orayı çıkartmak durumunda kaldım. Toprak beni çıldırttı sabah sabah. Ben acil yapacağım canlar. Kimse yokken hemen eşim toplantı yapıyor işi gereği. Onun için o işe gittim mi temizlik videoları gelecek. Kendimi yormadan <laughs> doğum sonrası. Canlar bir bulaşıklarım var. Onları kaldıracağım. Ondan sonra şu kapının arkasındaki şeyleri falan eşim Ankara'ya düğüne falan gittiğinde Çorum'a. Onları halledeceğim. Ya da işteyken yaparım. Atılacakları atacağım. Benimkiler, benimkiler. Anca analarını iş çıkartıyorlar. Şimdi şunları banyoya çırptım canlarım.
Çocukların odasını falan hallettim. Bakın yatakların üstüne. Ben düzeltiyorum, onlar dağıtıyor. Proje yapmayı çok seviyorlar. Yapın oğlum, yapın.
Biz büyüdüğümüzde mimar olacağız.
İnşallah.
Ev yapacağız babamla.
Biraz da annenize destek olsanız, evi batırmasanız. Şu döküntüler döküntüler. Şimdi burayı süpürüyorum. Çekemiyorum. Şu odayı halledeceğim. Ne güzel yapmıştım. Sen toprak tut, içine et. Canlar şöyle temizledim, süpürdüm, sildim. Şu elektrikli şey o oradan kalkacak. Şimdi kel koydum. Burayı tekrardan düzelttim. E, bu arada şöyle şuraya şöyle stor perde iyi oldu ya Beşiktaş'ta. Tuhaf mı duruyor bilmiyorum ama. Ali'nin çantasıyla montunu attım. Onları kaldıracağım. Elimin altında olduğu için öyle oldu. Öyle kaldırdım oradan, daha güzel durur durun. Evet şu şekil canlar. Elif doyunca zaten ranza. Dolap değişecek. Dolabın kapağı falan kırıldı ta. Ali çocukken mi almıştım? Kaan vardı. Bakalım. Bu bazanın altının şeyi vardı. Ek yatak. Çıkartıp temizlemesi zor oluyordu. Alan daralıyordu. Yine büyük ihtimal Çilek Mobilya'dan alacağız. Aynı mobilya. Çünkü bayağı kaliteli çıktı. Sadece benimkiler biraz zarar verdi. Biraz değil de bayağı bir. Matkapla uğraşmayı sevdikleri için. Bir tık çocukların dolabı dağılmış. Onları da birazdan hallederim. Tamir aletlerine bak. Proje ödevleri vardı. Bunlar. Şimdi atsam kızacaklar bana. Şunlar çöp. <laughs> Elimde çöp poşetiyle geziyorum. Banyomu da bir güzel yıkadım canlarım. Mis gibi oldu. Çamaşır suyu kokuyor. Şu karşıdaki villada da dışarı sildim. Kapının önü. Şimdi bura biraz suyu çekilsin. Burayı halledeceğim. Burayı da yaptım canlarım. Şu çamaşırları koydum üst üste. Makinedeki bitsin, bunları ayarladım. Bunları atacağım birazdan. Şu arayı şu şekil yapabildim. Şimdi geçici süreyle. Ee, şu termos kalkacak, makinenin aleti kalkacak. Bulaşıkları halledeyim. Birazdan da onları kaldıracağım. Şu onları dolaba koyacağım. Koyulacakları. Emzirme yastığı, bebeğin işte şeyi. Orada da bebeğin battaniyeleri falan, onları dolaba koyacağım. Şurada da birkaç tane bebek çorabı, bebek kıyafeti falan var. Ütümü kaldıracağım oradan. Yatak örtüsünü sermedim bugün. Şurayı böyle koydum. Bakın. Bura dolu. Bebeğin eşyalarıyla. Yine şunu komşu verdi. Buralar böyle işte.
Gördüğünüz üzere canlar. Dolap küçük. Çocuk dolabı olduğu için fazla bir şeyimi almıyor. İnşallah buraya da dolap gelecek. Bir içeri televizyon ünitesi, T V şeyi yaptırayım diyorum. T V'nin oraya kahve köşesi gibi dolap. Ee, bir de balkona kliman, klima değil, kombinin oraya. Ee, kombinin oraya yaptırayım. Yani kapaklı bir şey işime yarayacak. Çünkü şu montlarda şeylerde çok döküntü, koyacak yer yok. Kış geldim özellikle. Döküntüden başka hiçbir şey değil. Bir arada şu dolap, e, duvarları şeyle sileceğim. Çok mat, çok kirli duruyor gördüğünüz üzere. Hep el lekesi. E, mofla. Kendimi yormadan tabii ki. Kapıları da üstünden şöyle geçeceğim. Oraları hallederim. Şuralara parke o kadar istiyorum ki. Neyse yaptıracağım inşallah. Nefesim gitti. Canan şöyle mutfağa girdim. Bardaklarımı yapıyorum. Şunlar kaldı. Ee, çay içeceğim sıcak. Dedim bir bardak içeyim. Şunda taze fasulye var. Tavamı yıkayacağım. Makine de bitsin. Ee, şöyle su bardağı almış eşim. Diyor getiriyorsun küçücük koyuyorsun diyor ama bence şunla aynı büyük. Ona mı küçük geliyor? <laughs> Anlamadım. Şöyle göstereyim sizlere de. Bu arada dün Kaan'ı götürmüştüm hastaneye biliyorsunuz. Ee, kırık falan yok dedi doktor. Ama dedi biz buradan göremiyoruz dedi. Çatlak. Ondan sonra e, kemiğin iç taraflarında çatlak olabilir dedi. Onun için dedi ortopediye götür dedi. Aslında görmeleri gerekiyor. Krem yazıp gönderdi. Kayıt yaptırırken de iki, iki yerden de adli e, rapor alacak mısınız dediler. Doktor dedi adli rapor alacak mısın, şikayetçi olacak mısın dedi. Okulda arkadaşı değil de çıkışta başka sınıftan mı arkadaşı mı arkasından sen tut, üç basamak kalınca it Kaan'ı. O koşturma esnasında çok böyle deli gibi çıkıyorlar. Bir görseniz. Mesela şu oturak ya arkadaşlar. Şu benim şurada oturuyorum. O gün Kaan'ı Ali'yi almaya gittim. Dinleniyorum okulun. Çocuk geldi şuradan yanımdan bir atlıyor. Tepe taklak üstüme gelecek. Hiç korkuları yok. altı yedi tane çocuk atladı öyle. Ee, dedim ki kimin ittiğini bilmiyorum. Hani görmemiş oğlum. Bilmediği için kimseden şikayetçi olamam. Okulda kameralar var ama görmüştür. O açıyı çekiyor mu çekmiyor mu bilmiyorum. Dedim bir de bir şey yoksa ayağında hani kırık çıkık. E, rapor almama gerek yok adli. Bir de onunla uğraşmayayım dedim. Hani kimin ittiğini bilsem çok ciddi bir hasar olsa tabii ki alırım. Su bardaklarım böyle arkadaşlar.
Bu şekilde almış eşim. Neyse bunları da yıkayayım şimdi. Kaldırayım. Sonra yemek derdi. Nikaha gitmedim canlar. Evle uğraşıyorum. Oradaki döküntüleri kaldırayım diyorum. Balkonu halledeyim diyorum. Balkondaki dikfriz boş. Onun içine birkaç öteberimi koyayım. Burayı halledeyim, görüşürüz. Ne yaptın annem? Oranın hali ne? O çanta ne? Sadece bir derin nefes alıyorum. Başka hiçbir şey. Oğlum o çöp kutusu bozuk herhalde, açılmıyor. Diğeri de aynı.
Onun içine koy.
Bozuk mu açık mı?
Bu
Onun için. İkisi de açılmıyormuş. Komşu verdiydi. Oraları toplu olur mu?
cam.
O çantaları kim attı yatağın üstüne?
Babam.
O donunu kim attı yere?
Bam.
Baban mı attı o çantaları? Baban mı Kaan mı? He? Ali geldi galiba. Arkadaşlar Ali geldi. Burnuna ne yaptın?
He?
Burnuna ne yaptın?
Burnuma pek şişe geldi.
Kim attı pet şişeyi?
Daha önce geldi. Ne oldu?
Evet canlar.
Daha yeni
Buraları falan şöyle hallettim. Hava boşluğumu da yıkadım. Hava boşluğu da mis gibi oldu. Bir kapımın önünü sileceğim sadece. Bugünlük benden bu kadar olsun. Kaç dakikalık bir video çıktı ortaya hiçbir fikrim yok. Yemek yapacağım. Yemek videosu. Ee, Nurcan bir yere gidek dedi. Bilmiyorum gider miyim? Ebru'yla nikaha gitmedim canlar. Çünkü işim çok. Bir yere gittim hep kalıyor. Böyle böyle kalp çarpıntısı var. Biraz hamur işi yiyince fenalık geldi bana. Senin nereni tanıtayım? Seni biliyorlar.
Evinden geldim.
Hmm.
Arkadaşlarla gezdim.
Evet.
Gezdim. Top oynadım.
Merhaba arkadaşlar de.
Geldim.
Kapıyı kapat aç.
Ne?
Işığı. Ha, şimdi konuş. Nereye?
Kapıyı aç konuş dedim.
Kapıyı kapat dedim. Işığı aç dedim. <laughs> Burnuna ne oldu?
Şimdi yerinden geldim. Burnuma dün top oynuyorduk. Top derken yani. Peşişe nöbetçiydim ben.
Arkadaşlar bunların el ayağı niye durmuyor? Ha. Evet, kimle nöbetçiydin?
Bir tane Macit'li çocukla.
Alayım o çikolatayı.
Yarısını vereceğim vallahi.
Hayır hayır, verir misin bana? Ben vereceğim. Şimdi yerlere dökersin. Arkadaşlar <laughs> beni çekme diyor. Hem çek buraya dön beni tanıt dedi. Hem de şimdi çekme diyor azar yediği için. Çikolata ayran mı yenilir? Allah aşkına bak ben temizliyorum işte bunlar böyle.
Evet. Kafayı mı?
Şu saçları bir gün uyurken keseceğim Ali senin.
Kes de ben seninkini nasıl kesiyorum.
İnan ki keseceğim. Şuna bak, bir de inci telli ya. Sizce yakışıyor mu arkadaşlar? Yorum yapın. Saçını bir tık kestirsin mi?
İyice saçma. Hadi bak.
Yorumları okusun Ali. Gitti. <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar.